Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Fun Run üç oynayacağız. Hemen şunları bir alalım. Şuradan da bir tane şeyler gelmiş. Ha, etkinlik düzenliyorlar. Katılmam gerekiyor. Benim de katılmam gerekiyordu. Nereden katılıyordu? E, benim bu değildi, buydu. Hangisi lan benimki? Klan savaşı kazanmıştım ben bir kere. Klan savaşı ödül verilmişti böyle. Ve buydu. Şuradan bir şeyler alalım. Kendimize güzel bir şeyler yakıştırırsak. Bu ne bakayım? Bende böyle bir şey yoktu. Bir dakika. Bu bende yoktu. Bunu kullanayım bu sefer. Hadi başlayalım. Kalkan geldi, çok iyi. Elimizde kupa falan var, kalkanımız var. Çok iyiyiz. Herkesi geçti adam ya. Ya bekleyin siz, bekleyin. Aa. Görev tamamlandı. Dördüncüyüz. <laughs> Kimsiniz lan siz? Önünüzde Aras var. Ne fırlatıyorum ya? Tamam, sorun yok. Üçüncüyüz. Dördüncü olamam. Ya ama ya. Sayılmaz ki. Ben bunu saymıyorum. Allah saymıyorum. Adama istediği şey geliyor. Bana neden gelmiyor? O zaman ben şimdi Hunili istesem Hunili mi gelecek bana? Peki ya küçük testere istesem küçük testere mi gelecek bana? Kim attı o dumbbell'ı? Ya bana neden sürekli kalkan geliyor?
Ya. Gel sen bir. Önüne bir ye şunu. Ya şu meteoru fırlatacağım size ha. Ya sen mi gitmiyorsun? Kendimi de kestim meteorla. Herkesi dondurdum orada. Bak kendi meteorum gidiyor. Ya yapma artık şunu arkadaki. Ya ama hile ya. Ben de isteyeceğim, tamam. Hızlandırma gelsin. Hızlandırma gelsin, ben de isterim. Bak ben isteyince gelmiyor. Onlar isteyince bir de en arkadan başlattırıyor beni. Ya bırakın artık şunu. Direkt saplandık oraya. Testere geliyor, haberiniz olsun. Ya sen kimi donduruyorsun sen? Ha o da seni kesecek. Ya ben yok ya. Yok yok yeter. Ya adamların istediği geliyor ya. Kalkan istiyorum. Kalkan istiyorum. Al roket geldi. Hep kalkan geliyordu. Ben isteyince gelmiyor işte. Ne kadar gıcıklar. Birincilik geliyor mu oradan? Ya ben ne yaptım ya? Ya sen bir git kuş kafa. Ya kuş beyinli bir git ya.
Eğer dördüncü olursam burada. İkinci mi oldum? Uf, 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 uf. Ne ara geçtim bunu ben? Arkadaşlar ya bir kere birinci olamadık. Tamam, bu sefer şey geldi, silah. Birisine attım onu. Ya, gitsene ya. Ya, ya. Peki. Gidin öyle, gidin gidin. Gidin gidin, bekleyin beni, geliyorum. Gidin siz, gidin gidin. Gidin öyle, gidin gidin gidin. Ah. Artık pro oyunculuk başlıyor. Bir kişiyi geçmek üzereyiz. Çok yakınımda şu anda, onu görüyorum. Yok yok. Yok yok yok. Yok, yok. İzlemeyeceğim seni. Seni izlemeyeceğim. Bu videoda her şeyimi kaybedeceğim. O yüzden açtım bu videoyu. Penguen beyinli bir git. Bir dakika ya. Ben neden orayı yapıyorum? Ya sen bir git artık ya. Ya düşmeyeyim şuraya ya. Git git git. Çabuk git. Ya neden çıkıyorsun? Bana ne ya, bana ne?
Çıldıracağım ben. Bu maçı kaybedersem. Bak tuşlara basmıyor ya. Tuşlara basmıyor. Ya bak aşağı düş. Kaybettim. Değil mi? Ön arkadakini döndüremez. Öyle bir kural yok oyunda. Ben bu oyunu biliyorum. En arkadakini şey yapın siz. Son bir maç. Bu maçı kazanırsam, kaybetsem de videoyu kapatacağım artık, yeter. Ben kapattıktan sonra çıldıracağım belki de. Sileceğim bu oyunu ben. Şaka şaka silmem. En az ikinci olamazsam kapatacağım. Çünkü yeter artık. Bak çok kaşındın. Ya dur ya.